Chat'i de şuraya alalım dayı. Oh mis. O sırada bizim yan profil. <laughs> Benim yan profilim nasıl dayı? Chat. Var mıyız o masada? Yan profil masasında var mıyız? Var mıyız yok muyuz? Yan iyi düz iyi evlenmek isteyen olur gibi. Kim beyazım? Sen mi? Sağ iyi yayınlar. Aleykümselam Ardacığım, hoş geldin. Chat bana niye cevap vermiyor oğlum? Sesim mi gelmiyor dayı? Var gibi sence? Vallahi bilmiyorum Pofin. Yan dönde bakak. Al. Yan böyle bakıyorum. Kem orada. Var mıyız bu yan profil içinde dayı? Ver bir yan profil. <laughs> Bir kanat ver bakayım dayı.
Marka bakmıyorum faturasına.
Telefonu ben gülümsedim. Annem sevgilim var sanıyor. Agamla reisleşiyoruz. <laughs> Amcık kurmesi.
Senin ben ananı.
Kayıyor oğlum çocuk dümdüz. <laughs> Aşkım küs müyüz, neden yazmıyorsun? Aşkım deme bana. Canım küs müyüz? Canım deme bana. Gülüm küs müyüz? Gülüm deme. Yarrağım küs müyüz? <laughs> Doğru. Tepki versene oğlum amına koyayım. <laughs>
Arkadaşlar bu akşam saat
İki gün banyo yapmayınca beni pisiktiriyorum.
9'da Ateşoğlu ile büyük yarışma bir saat yarışma.
ليست أحلامك، أريد أن أتابع حلمي.
ماذا يدفع لي؟ هل الإنترنت هو حلمك؟
نعم.
تنفس، لا تزعجني.
Arapçaya çevirmişler ya bir de amına koyayım.
Özür dilerim.
Önüne baksana kızım.
Özür dilerim dedim ya.
Özür dileyeceğine önüne bak. Kör müsün?
Kör değilim ama senin o çirkin yüzünü görmemek için kör olmayı isterdim.
Bu arada çok önemli bilgi vereyim. Bütün insanların atomların arasındaki boşlukları çıkarttığınızda bütün insanlık bir elmaya sığabilir. Tabii bu başka bilgi. İkincisi de Londra Gatwick Havalimanı'na tam iki kere sıçtı.
E-Devlet'ten soy ağacınıza
<laughs> Tolunay abi yarım amına koyayım ya. <laughs> Ay.
Baktığınızda gördüğünüz en değişik isim. Daha saçması yoktur herhalde. Aşko. Kapışalım. Mehmet Dragon. Totoş.
Adam birisi doktora gitmiş, doktor
Ne olmuş orada lan? Yıllar Erzurum konseri.
Adam birisi doktora gitmiş, doktor sormuş. Hastalığın ne demiş? Unutkanlık. Doktor hastaya sormuş. Ne zamandan beri unutkansın demiş.
Askerde bir sıçış hikayem var benim. Android telefonlar falan yasak. Ben de Erzurum'da askerlik yaptım. Oraya da bir şekilde telefon soktum. Sokmuşken de Tinder indirdim o arada.
Askerde Tinder indiren gördüğüm ikisin kardeşim.
Gece böyle 2-4 nöbetine gidiyorum. Bir bildirim geldi. İşte ailenle meşleştim falan filan. Fotoğraflar atıyor. Bayağı konuştuk bir iki gün. İkinci günün sonunda dedi ki ya dedi ben de sizin dedi bölüğün önünden geçiyorum. Seni bir görsem dedi hani kapıya gelsem falan filan. Bir gittim o sırada da bizim bir tane üst teğmen vardı. O geldi yanıma. Dedi sen dedi burada ne bekliyorsun? Ya komutanım dedim öyle turlamaya çıktım. Bana dedi ki telefonunu ver dedi. Komutanım dedim telefonum yok. Sonra bana dedi ki ben Aylin dedi.
Oha. Tepkim budur yani direkt, anladın mı? Nasıl yani oğlum? Yunanlar yazıyor, yapmayın. Amına koyduk.
Bu adam bile ремень үзіліп кетті. Жолда қалдым, капот ашпен зорға жаптым. Мына қара, қат қат.
Ali Koç arıyor. Efendim başkanım. Evet başkanım. Bizde kargolar şeffaf. İhaleyi biz mi aldık? Biz mi aldık ihaleyi? Teşekkür ederim başkanım. Fenerbahçe'nin yeni kargoları.
Olmazsan olmaz, büyümez.
Çiçeklerim, toprağım havalar.
<laughs> Oğlum birine benziyor. Kime benziyor? Ananı sikeyim dur. Birine benziyor oğlum. Oğlum kime benziyor lan? Zürafa. <laughs> Köy muhtar.
Eyvallah. Unutmayın, kaderin üstünde bir kader vardır.
Alçak, yalaka, lavuk, arsız, dönek, sefil.
Ey arkadaş, hani bir laf var ya, ağlamak istiyorum diye. Ağla şimdi işte, şimdi ağla.
I don't need your love.
Araştırmaya göre insanın aşık olduğu kişiyi unutması için 6 ay yeterli.
Gülşah beni hayatta 6 ayda unutamaz, onun karttan krampon alıp 12 taksit yaptım, gelecek aralığa kadar imkansız.
Bu pusta
Gelecek aralığa kadar imkansız.
var ya, kimse korkudan tavşan gibi dışarı çıkamazken bu kral dağlarda geziyor. Hiçbir şey görünmüyor.
O kulübe girdiği için şansı yok bu arada. Nasıl yani?
Ya estağfurullah, onu demek bana düşmez de. Öyle yayıncılıkla.
Ne geliyor moruk? Lamborghini diyorsun ha. Uçak amına koyayım ya. Araba değil uçak moruk. Harbi diyorum uçak.
Yavuz'a dönecek olursak.
Şimdi Türk tarihinin en önemli mareşallarından biri. Çok büyük
Yani
Sultan Selim Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünü haritasını hazırlamış bir adam.
Başlangıcı değil. Yani Kanuni de iyi bir Maraşal ama yani Yavuz'la kıyaslanacak gibi değil.
Korkunç Selim.
Aslında tarihin akışını değiştiren bir sultan.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Ben Liverpool'da da görmedim. Beşiktaş'ta da hiçbir yerde görmedim. Artık da görmek istemiyorum.
Müziği en alta koy ve herkesi aşağı çek. Seviyorsunuz Ümidi ailem.
Meditasyon değil mi? Bütün video boyunca arkada bulet dönüyor.
Vay yavşak vay. NDNG Family'ye bak. Karizmam olan, bütün yakışıklılığım olan, bütün çılgınlığım, bütün babalığım olan Ümit is the Bob.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin
Sen de mi? Ya oğlum.
Açar mısın bunu kızım? Ruby?
O ne oğlum?
Aferin sana.
Nasıl açtı oğlum? Ben açamam lan. Şaka yapma.
Hızım 180 yakalayamazsın. Geçerim yanından hiç ayıkamazsın. Eşofman takımı boynumda kolye. Seneler sonra bile tanıyacaksın. Para lazım, çok para lazım. Senet sepet para lazım.
<laughs>
Tam 12'den vuracağım hedefleri.
Her yıl oradaymış değil mi?
Hadi lan bakayım. Herkese bir tane çıkıyor.
İleride evlenirsem ben de eşimin gireceği diyalog amına koyayım. Bak. Ay ay.
Herkese bir tane çıkıyor. 10 tane çıkıyor. Bakın sana kaç tane çıkıyor. Bak.
Bana iki tane çıkacak şansı var.
Dur daha paranı al.
Futbola sağlıyoruz. Türk Cumhuriyet'in yıldızı Ayhan Işık.
Ferdi Kadıoğlu. Ayhan Işık.
Keşke acı sos olarak yanında koysaydı, acı isteyenler sosla acılaştırsaydı.
Öyle bir şey yok.
Sen cips mi yiyorsun Kadir? Sen fast food'un dükkanında yemek mi siparişi veriyorsun Kadir?
Oradan da verebilirim.
Pardon, özür dilerim.
It is Bluetooth connected.
The Bluetooth device is ready to pair.
Aha, bağlandım. Müzik açıyorum.
Sanattan anlamıyorlar ya. Vallahi billahi biraz sanat bakış açınız olsun ya.
Onu sikim ne yaptı oğlum o?
Kalitenin tek adresi. Projektörümüzü tanıtıyoruz. Tak fişi. Çek.
Her şeyi çözmüşsün hemen.
Geçişe bak. Tak bir şey. Geç.
Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Öyle
Şey, biz de deriniz. Öyle şey yapmayın.
3 karaktersizler Türk futbolunu bitirdiniz. Orospu evladı 4 senedir Kasım'da havlu atıyoruz biz, ne alaka?
Bütün telefon, iPad, iPhone yaptığın her şeyi gözlükle yapıyorsun.
Araba yapı, araba bas dokunarak mı araba yapıyorsun yoksa telefondan mı?
Nereye bakarsam, ne komut verirsem algılıyor onu.
Ha, gözünle komut veriyorsun.
Evet.
Araba yapacağız diyorsun, yapıyor.
Evet,
Ne zaman arasam hi my love, hi my love'ını sikeyim oğlum, my love yok. Selam aleyküm, aleyküm selam. Selam aleyküm, aleyküm selam.
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Kendime zor geldim.
5 yıl. Uzaktır moruk. Direkt uzak dur yani, anladın mı? Direkt uzak dur. Harbi direkt ektedir yani şu arabanın dönüşü. Direkt <laughs> goodbye moruk.
Bizden birisi.
Oha.
Kemerimi getir.
Ne yaptı lan?
Abi sen her türlü halini bana atıyor biliyor musun? <laughs> Ya yere git. Böyle odada dursam bile atıyor.
Kızım senin baban yok mu? Sormuyor mu seni kızım sen neredesin diye.
Daha yeni geldim ama.
Ne yatıya mı kalacaksın? Gel sen gideceksin.
Yemek yiyeceğim, çay içeceğim.
Nasıl bir insansınız?
Ulusun ana yurdu düşman çizmeleri altında inliyordu. Anadolu'da güçlü bir birlik doğuyordu. Tüm vatanseverler bir önderin çevresinde toplanmışlar.
Tüyler diken diken oldu anlık.
Kurtarabileceklerini planlıyorlardı. Mustafa Kemal Paşa, savaşmak için topumuz, tüfeğimiz olmayabilir. Bu takdirde dişimiz, tırnağımızla dövüşebiliriz, diyordu. Bu güçlü sesi hangi kuvvet susturabilirdi?
Hadi oğlum yesene.
Baba fasulye sevmiyorum ben ya.
Ne? Nasıl sevmiyorsun oğlum fasulyeyi?
Her zaman yerdin, sen ne oldu?
Küçükken hep yerdin.
Ben hiçbir zaman yemedim ya fasulye.
Yok yok, kendini itip yat. Arkana yaslan, arkana yaslan. Çok güzel burası.
Aşkım inemem gibi.
Aşkım arkana yaslanarak kaysana.
Kayıyorum.
<laughs> Patlattı. <laughs> Ay.
Esas manitası ama süper kızdır Uğur abla. Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır.
Tamam. Tamam, ben bu kayınbabama paça götürüp geliyorum. Ben bu kayınbabama paça götürüp Ben bu kayınbabama paça...
O nasıl göt oğlum?
Böyle oğlum biz sağladık zaten bunu amına koyayım. Biz getirdik bunu endüstriye oğlum. Mal mısınız oğlum?
Susurluk kazasıyla birlikte tanıştığımız bu derin devlet kavramı her geçen günde değişiyor. Peki şu derin devlet dedikleri nasıl bir şey?
İyi günler. Türk Telekom müşteri hizmetlerinden ben Buse. Nasıl yardımcı olabilirim?
Evde internet çekmiyor.
Öncelikle hitap edebilmem açısından isminizi öğrenebilir miyim?
Emin.
Emin Bey, evde internet çekmiyor dediniz, doğru mu anladım?
Evde internet çekmiyor. Evi mi değiştirelim, sizi mi değiştirelim? Bu ne ya böyle?
Emin Bey, önce bir...
Burada
O gülüş neydi peki? <laughs> O gülüş neydi abla?
Güreşenler. Devam etmeyeyim. Teşekkürler, saygılar.
Güzel bir şey gelecek. Evet, işte bu. Olay bu dayı. <laughs> Cuma namazı.
Gencim ama ihtiyarım, sen de bu öykü noktalarım. Yarı bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Doğru.
Bana aşk anlatır mısın?
Aşkı mı? 22 yaşındayım. Aşkın ağasını tadamadım. Birçok tende, birçok hayatta. Elbet bulacağım. Ama bugün değil. Yarın mı bilemem. Sen tattın mı aşkı?
Tattım ya. Biz hep 5 kişiydik.
Oha.
Tren.
<laughs> Tren.
Yok o zaman.
Hayır.
O deniyor.
Hayır.
Nasıl?
Ben ve dört duvar.
Sen şaka yapma ama Johnny. Şaka yapma. Yanarsın.
<laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama yaşasaydık daha iyi olurdu.
Oldu mu şimdi bu Ali? Yakıştı mı sana böyle yan gelip yatmak? Nerede şimdi gözleri şimşek şimşek çakan Ali? Nerede benim çocukluk arkadaşım?
Bugün doğum günüm olduğu için pasta. Mumum da olmadığından dolayı sigara diktim tepesine. <laughs> Arkadaşım da olmadığından dolayı kapıdaki kediyle yiyeceğiz. Neyse. İyi ki doğdum ya.
Üzdü. Ya kanka yapma işte ya şunu. Ay, ay. <clears throat> Bunu yaparsam burada tribe gireriz, dur. Kopar mı bizi şimdi gece gece?